İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün iki Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi. E T V Ana Haber başlıyor. KocaSinan Belediyesi Spor Kulübü Down Futsal takımı sporcularıyla Kayseri Protokolü üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla özel bir maç yaptı.
KocaSinan Belediyesi Spor Kulübü Down Futbol Takımı sporcuları ile kent protokolü üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla özel maçta karşılaştı. KocaSinan Belediyesi'nin öncülüğünde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen organizasyonda Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KocaSinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, ilçe belediye başkanları ile diğer protokol üyelerine oluşan takım Down Futbol takımı ile mücadele etti. Müsabakada KocaSinan Belediyesi Spor Kulübü Down Futbol takımı Kayseri protokolünden oluşan takımı sekiz altı yendi.
Efendim, Kayseri Protokolü de bu anlamlı maçta duygu ve düşüncelerini E T V Kayseri mikrofonlarına aktardı.
KocaSinan Belediyesi Spor Kulübü Down Futbol takımı sporcuları ile Kayseri protokolü üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla özel bir maç yaptı. Gerçekleşen futsal mücadelesinde Kayseri protokolü de duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
Dışarıdan seyredirken seyrederken hatta sahaya girmeden önce çok kolay olacak gibi görünüyor. Ama işin içine girince çok kolay olmadığını görüyorsun. Bir de ben rakibi e, gel KocaSinan Belediyesi'nin orijinal futbol takımı olduğunu bilmiyordum. Bunlar meğerse ligde zaten oynuyorlarmış. Evet. Dolayısıyla çok çok iyiler. Özellikle kaptanları inanılmaz bir gol attı. Ee, biraz zorlandık. Ama güzel olan şu. E, Kayseri böyle güzel işte. Kayseri muhteşem bir şehir. Niçin muhteşem bir şehir? İşte herkes yeter ki Kayseri olsun, yeter ki güzellik olsun, yeter ki mutluluk olsun. Bir anda toplanabiliyoruz. Altın çocuklarımızla beraber bugün maç yapmak falan çok muhteşem bir duyguydu. Ee, gerçekten e, çok başka duygulara insan kapılıyor. Motivasyonumuz arttı. Onların morali arttı. İzleyenlerin, Kayseri'nin morali arttı. Böyle bir şehrin valisi olmaktan onur duyuyorum. Ee, ama Şunu söyleyeyim özellikle, sanki bunlarla daha fazla, bu arkadaşlarımızla daha fazla zaman geçirmek lazım. Onlardan bizim öğreneceğimiz çok şey var. Kalplerinde çünkü kötülüğün zerresi yok. Sevgi, dünyaya sadece sevgi gözüyle bakıyorlar. Futbol oynarken de onlarla e, o hırslarını, o mücadeleyi görmek beni çok mutlu etti.
Çok güzel bir organizasyon. Bizim de ihtiyacımız varmış. Ben burada Kocasinan Belediye Başkanımıza, katılım sağlayan tüm komutanlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, valimize ki bu arada gol yedik. Bu arada gol yedik ama keyifli oluyor. Ee, teşekkür ediyorum. Gerçekten karşımızda kalpleri temiz, pırıl pırıl ama hırslı, yani e, maç yaparken keyif alan ve engellerini unutan bir rakip var. Biz de onlarla maç yapmaktan çok keyif alıyoruz. Ee, bu atmosfer gerçekten çok güzel. Bir tane de gol attık. Aslında güzel plas attı mı gol olmadı da sonrası gol oldu. Evet. Ben il başkanı olarak üç üç yaptım, kenara çekildim. Artık yenilen takım o takım. <laughs>
Vallahi maç gerçekten maçı alıyorlar yani. Öyle bir e, karşı takım çok güçlü. Down sendromlu yavrularımız inan canla başla işi samimi ve sıkı olarak e, elin ucuyla değil. Ve gördüğünüz gibi şu anda da öndeler. Bu maçı da alacaklarına ben inanmaya başladım. Sahada da onları gördüm. Tabii keyifle seyrediyorum. İşin muhabbet tarafı. Burada değerli valimiz, paşamız, belediye başkanlarımız, şehrimizin protokolü bir araya gelmek suretiyle e, ortada bir e, görüyorsunuz şenlik havasında taraftarlarımızla, oyuncularımızla bir e, hava var. Ben e, çok keyif aldım. Kocasinan Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Böyle önemli ve anlamlı bir çalışma yaptığı için.
Bizim takımın yeneceğini, yani oynadığım takımın değil de <laughs> e, yöneticisi olduğumuz sahi e, uhdemizde olan takımın yeneceğini baştan beri söylüyorum. Başta da hatta söyledim ki kaleci, e, kaptana, bizim oyunculara biraz bize dedim torpil yapın dedim, asla dedi, olmaz dedi. Ciddi bir takım var karşımızda. Ben tebrik ediyorum bütün oyuncuları. Şimdi buradaki şöyle bir nüans var. Karşı, biz, e, bizim takımımız Down sendromlu çocuklarımızdan oluşan bir takım. Ve bu takımın kalecisi de milli sporcu. Ve bu çocuklara biz spor imkanı vererek, engellerini unutturarak, hayatın içerisinde onları da e, barındıracak şekilde bir organizasyon yaparak ne kadar keyifli olduklarını, ne kadar mutlu olduklarını şimdi burada sizin ekranlarınızdan bütün bir şehir görüyor. Hakikaten engelli olmak gerek ortopedik, gerek zihinsel, gerekse başka şekillerde engelli olmak hiç kimsenin bir tercihi değil. Allah'ın kaderi. Kaderi ilahi bunları bu şekilde yaratmış, bunları da bu şekilde imtihan. Bize düşen bunların mümkün olduğunca rehabilite edilmesi veyahut da toplum içerisinde kazandırılması, yer edebilmesi, imkanlar ölçüsünde toplumsal fay, e, istifade edebilecekleri ne varsa onları dahil etmek, hayatın içerisinde tutabilmek ve Bu çocuklar şehir dışındaki müsabakalara gidiyorlar. Deplasman müsabakalarına gidiyorlar. Uluslararası müsabakalarda Türkiye'yi temsil ediyorlar. Baktığınız zaman normal bir kişinin yapabileceği her şeyi yapabiliyorlar. O noktada e, imkan verilince neler yapabileceğini hep beraber görmüş oluyoruz.
Evet efendim, bir miktar ben de oynadım. Çok güzel arkadaşlar. Bunların bir fazlası var biliyorsunuz kromozomlarda. Çok tatlı insanlar. Bunlar bizim gerçeğimiz. Ama Allah devlete zevalet vermesin diye başta söylememiz lazım. Çünkü e, Engelliler Günü'nde bunu ifade etmek daha anlamlı. Çünkü devletimiz bir kere engelliye bakan ailesine neredeyse asgari ücret seviyesinde maaş bağlıyor. Ya da annesine babasına bakana. Sonra yılda iki defa engellilerle ilgili tayin yapıyor. Engellilerin otobüs veya şehir dışı da olsa ulaşımları yine ücretsiz veya ücretsize yakın. Yani devletin o kadar çok engellilerle alakalı hizmeti var ki biz yerelde Sayın Memduh Başkanımız saydılar. Bunlar saymakla bitecek gibi değil. Ama devletimizin en üst noktada hem de tedavilerinde harcadığı paralar hakikaten herhangi bir biz çok gelişmiş ülkeyiz diyen ülkelerin bile yapacağı yaptığı bir şey değil. O nedenle Allah devletimize zeval vermesin derken biz de Talas özelinde hem engelli merkezini bugün yarın açılışa geçireceğiz. Açılışını yapacağız. Hem de biliyorsunuz ortopedik engellilerden veya spastik engellilerden otomobil, e, akülü araç kullananların akülü araçlarını tamir eden tek e, atölye Kayseri'de bizde var. Biz de diğer engellilerle alakalı kütüphane hizmeti gibi hizmetlerin dışında bu hizmetimizde de gurur duyuyoruz. Kardeşlerime kolaylıklar diliyorum. Engelsiz bir hayat.
Çok keyifli bir organizasyon. Çok güzel çocuklar, çok özel çocuklar. Çok da başarılılar, güçlüler de. Yani futbol zaten kendi kulüpleri oluşmuş. Ee, birliktelik ruhu, birlikte e, bir şeyler başarabilme e, güdüsüyle hareket ediyorlar ve ben çok mutlu oldum böyle bir organizasyon içerisinde olmaktan. Çok da keyifli bir müsabaka oluyor, görüyoruz. Biz de zaman zaman girip çıkıyoruz. Ee, bu üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde farkındalık oluşturabilmek, aslında hepimizin birer engelli adayının olduğunu bir kere daha gözler önüne serebilmek ve engellerin sadece sevgi, sevgisizlik olduğunu ortaya koyabilmek önemli. Bir de sağlıklı olduğumuza ne kadar şükretsek az, onun bilinci içerisinde olmamız gerekiyor. Ee, sevgi esas, sağlık esas. Kısacası bu. Ee, yavrularımızın keyif alması bizi de çok mutlu etti. Böyle bir organizasyonda olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
İYİ Partili iş insanı Kürşat Taşdemir, Kocasinan Belediye Başkanlığı aday adaylığı başvurusunu yaptı. İYİ Partili iş insanı Kürşat Taşdemir, Kocasinan Belediye Başkanı aday adaylığı resmi başvuru dosyasını İYİ Parti Kayseri İl Başkanlığı'na törenle teslim etti. Davul ve zurna eşliğinde karşılanan Taşdemir, belediye başkan aday adaylık kararının çok uzun zamana dayandığını ve otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde teşkilatın kararının kendisinden yana olursa Kocasinan ve İYİ Parti'yi alacağını dile getirdi.
İnanmış bir yürekle çıktım ben bu yola. Bu kararım çok uzun bir süre kapsıyor. Bu otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Allah nasip ederse, tabii ki teşkilatımızın kararı e, benden yana olacak olursa, aday olarak Allah'ın izniyle Kocasinan Belediye Başkanlığı'nı İYİ Parti'ye alacağım. Aday adaylık başvurumu yaptım. Teşkilatın kararı her şeyin üzerindedir. Çünkü otuz yıllık bir siyasi geçmişi olan bir kardeşinizim. Onların kararı elbette ki başımızın üzerinde yer alacak. Ben bir nefer olarak sonuna kadar partime hizmet etmeye devam edeceğim. Bu belediye başkanlığını alacağım ve bu halka hizmet edeceğim demiştim.
Kocasinan için her türlü emeği vereceğini dile getiren Taşdemir, gece gündüz çalışacaklarını ve seçmenlerin tek tek ellerini sıkıp gönüllerine gireceğini söyledi.
Şimdi bunun zamanı. Bunun için de sizlerle birlikte Kocasinan'a Allah nasip ederse her türlü emeği vereceğiz. Gece gündüz çalışacağız. dört yüz on sekiz bin nüfuslu, iki yüz doksan bin seçmeni olan bir Kocasinan. Ben o iki yüz doksan bin seçmenin elini tek tek sıkıp tek tek gönüllerine gireceğim. Erkilet'teki Hasan amcanın, Mithatpaşa'daki Kazım abinin, Sancaktepe'deki Fatma ablanın dertlerini dinleyeceğim, gönüllerine gireceğim, oylarını da İYİ Parti'ye alacağım.
Kaymüder, Kayseri'nin kaynaklarının doğru bir planlamayla kullanılması gerektiği kanısında. Kaymüder Başkanı Göker Gözütok, şehrin kaynaklarının zarara uğratıldığı kanısında. E T V Kayseri ekranlarında yayınlanan Bilirkişi programının konuğu olan Kaymüder Başkanı Göker Gözütok, Kayseri'nin kaynaklarının doğru kullanılmadığı düşüncesinde.
Okul yapmaktan mı vazgeçtiniz? Sosyal konut yapmaktan mı vazgeçtiniz? Yol yapmaktan mı vazgeçtiniz? Kaski'nin kanalizasyon, yağmur suyu, sulama işi yapmaktan mı vazgeçti? Hayır, geçmedi. Peki size yeni ihale yapılmayacak mı? Peki sizin rekabete ihtiyacınız yok mu? Sizin paranız mı çok? Bu ürünleri, bu hizmetleri daha ucuza alma ihtiyacı yok mu bizim şehrimizin? Yani siz minimum imkanlarınızla maksimum verimi almanız lazım. Elinizdeki beş lirayla beş okul yaptırabiliyorsanız onun da beş lirayla bir okul yaptırdıktan sonra Ben belediye yönetiyorum, ben milletvekiliyim, ben şunun için diyorum ya, bu bizim siyasilerimizin bundan daha önemli ne işi var? Yani şehrin milyar milyar akan nereye kaynağı var ki? Bu zarara uğratıldı. Kamu müteahhitlerinin sorununu çözelim de çok büyük bütçelerle yapılıyor çünkü bu yatırımlar. Bu bütçelerle yapılan yatırımların verimli olması için elimizdeki kaynakları yeniden sahaya sürelim. Söylediğimiz, dediğimiz, ettiğimiz bu bizim.
Havaların soğumasıyla vatandaşların balığa olan talebi arttı. Tezgahlarda en çok hamsi ve somon talep görüyor.
Soğuyan havalarla beraber her geçen gün denizlerde sayısı artan hamsilere ilgi büyüyor. Kış aylarında sofraların aranan ismi hamsi diğer balıklara oranla daha çok tercih edilirken tezgahları süslemeye devam ediyor. Balık tezgahlarına gelen vatandaşlar hamsiyi yetmiş beş liradan alıyor. Balıkçılar vatandaşların bol balık tüketmeleri gerektiğini söyledi.
Havaların soğumasıyla birlikte zaten üç dört günden beri hava isminden dolayı balık az geliyor, hamsi. İster istemez fiyata yansıyor. Bugün yetmiş beş lira, üç gün önce elli milyona satmıştık. İster istemez müşteriler de etkileniyor yani. Dün elli liraydı, bugün niye yetmiş beş lira? Hamsi deniz estiği zaman, balık çıkmadığı zaman balık ister istemez pahalanıyor efendim. En çok tüketilen balık şu anda hamsi. Çupra, levrek, somon, alabalık, bunlar hepsi tüketiliyor efendim. Alabalığın fiyatı şu anda yüz yirmi beş lira. Bundan on beş gün önce yetmiş beş liraydı. O da ister istemez havaların etkisiyle o da zamlanmaya başladı. Taze balığın gözleri parlak, solungaçları kırmızı olacak efendim. Böyle güzelce açtığın zaman burası kıpkırmızı olacak. Gözleri de parlak olacak efendim. Zaten Kayserili artık balığı iyice öğrendi, biliyor. Önceden sardelleyi hamsi yiyordu. Şimdi hamsi değil diyenler insanlar da var yani bayağı.
Balık ekmek yetmiş liradan başlıyor, yüz yirmi beş liraya kadar var. Balığın cinsine göre değişiyor. Hamsi yetmiş lira. Diğer balıklar da seksen, doksan, yüz yirmiye kadar var. Balığın cinsine göre değişiyor.
Peki en çok hangisi tercih ediliyor?
Ya şu an hamsinin mevsimi. Hamsi genelde bizim Kayseri'nin halkı hamsiyi seviyor. Hamsi, hamsi veya somon rövanşta. Kış sezonunda balık tüketmelerini öneriyoruz yani. Sağlık için balık.
Melikgazi ilçesi Erenköy mahallesinde Billur Bağları Caddesi ve Büyük Elmalı Sokak'ta yaklaşık iki kilometre uzunluğundaki yolda genişletme çalışması ve sıcak asfalt çalışması yapıldı.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak kentsel dönüşümde birçok projeyi hayata geçirdiklerini söyleyerek, Aydınlık Evler Mahallesi'nde yeni bir modelle iki blok yüz altmış dairelik projenin ilk adımını attıklarını söyledi.
Melikgazi Belediyesi olarak kentsel dönüşümde birçok projeler yapıyoruz. Ama bunların e, belki de en yenisi, e, yeni başladığımız ve vatandaşlarımızda heyecan uyandıracak inşallah. Eski Çorakçılar Mahallesi, yeni Aydınlık Evler Mahallesi. Burada e, iki blok yüz altmış dairelik inşallah bir projemiz söz konusu. Gördüğünüz gibi buradaki eski bloklar artık oturulamayacak vaziyette. Vatandaşlarımız bize de başvurmuştu. Biz burada ilk pilot çalışmaya başlıyoruz. Çorakçılar, Aydınlık Evler Mahallesi genelinde, daha sonrasında Küçük Mustafa bölgesine ulaşacak ve eski yapı stoğunu inşallah yenileyecek şekilde bir çalışma. Dolayısıyla bugün üç vatandaşımız imzaları atacağız. İki günde yüzde kırka ulaştık başvurularda. Dolayısıyla zannediyorum çok kısa zamanda buradaki vatandaşlarımızla anlaşmaları imzalayıp kentsel dönüşüm sürecinde Çorakçılar bölgesinde, Aydınlık Evler Mahallesi'nde başlatıyoruz. Cenab-ı Allah hayırlısıyla kazasız belasız tamamlamayı nasip etsin. E, tabii vatandaşlarımızın da uzun süredir beklediği e, bir proje. Burada yeni bir modelle ortaya çıkıyoruz. İnşallah bu modelde vatandaşlarımızın bir kısmı e, biraz fazla ücret ödeyecek, bir kısmı biraz az ödeyecek, bir kısmı hiç ödemeyecek. Dolayısıyla daire büyüklüklerine, arsa hissedarlarına göre, hisselerine göre bir çalışma olacak. İnşallah burası örnek bir proje olacak. Bundan sonrasında da inşallah yayılarak bu ihtiyaç olan tüm mahallelerimizde kentsel dönüşümü yapmak istiyoruz. Hayırlı olsun inşallah diyorum.
Anlaşma için imza atmaya gelen hak sahipleri ise projenin çok güzel olduğunu ve çalışmalardan çok memnun kaldıklarını söyleyerek Melikgazi Belediyesi'ne teşekkür ettiler.
iki bin ondan beri Çorakçılar Mahallesi'nde oturuyorum. Çok güzel bir proje olmuş. Biz memnunuz. İnşallah daim devamı gelir. Daha güzel olur.
İnşallah. Hayırlı olsun bakalım.
iki bin dörtten beri o mahallede oturuyorum. Yani inşallah devamı gelir. Bütün herkese hayırlı uğurlu olsun.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan görev süresi boyunca ilçeye bir milyar yüz milyon T L'lik yatırımlar kazandırdı.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, AK Parti Hacılar Teşkilatı ile bir araya geldi. Toplantıya Başkan Özdoğan'ın yanı sıra AK Parti İlçe Başkanı ve teşkilat mensupları katıldı. Toplantıda konuşan Başkan Özdoğan, ilçeye görev süresi boyunca bir milyar yüz milyon T L'lik yatırımlar kazandırdığını söyledi.
Her şeyden önce bu kardeşiniz teşkilatlardan gelen, teşkilatlarda o heyecanı yaşayan, gecenin ikisine kadar yeri geldiğinde adliyede birleştirme tutanaklarının başında bekleyen ve yirmi oy farkla dokuzuncu meclis üyesini bizzat gören kardeşimiz sizlerle birlikte oldu. Sahadaki eksiklerimizi, sahadaki talepleri bizlere düzgünce ilettiniz. El birliğiyle, güç birliğiyle yapılan her şeyin gerekçesi, yapılmayan her şeyde bir cevabı oldu. Yani sürekli savunma mantığı içerisinde değil, niye ve nasıl? Bunların soruların hepsini de sorduk. Böyle güzel arkadaşlarımızla, yol arkadaşlarımızla biz bu işleri hep beraber açtık. Biz hayatın içinde bir belediyeyiz. Hayatın içinde çünkü bizim hayatımızda ilçemizin huzuru, ilçemizin refahı, ilçemizin güzelleşmesi önemli bir nokta. El ele, gönül gönüle bu süreci hep birlikte atlatırız. Allah'ın izniyle yine güzelliklere bu teşkilatlarla birlikte imza atılır. Allah sizlerden razı olsun.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor yarın deplasmanda Trabzonspor'un konuğu olacak. Sarı Kırmızılılar yarın oynanacak maçta üç puanı hanesine yazdırıp zirveye bir adım daha yaklaşmak istiyor. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor deplasmanda Trabzonspor'la karşılaşacak. Son haftaların formda iki takım arasında oynanacak maçta üç puanı hangi takım kazanacak merak konusu. İki ekip bugüne kadar Süper Lig tarihinde kırk iki kez karşılaştı. Kayserispor sekiz kez kazanırken Karadeniz ekibi yirmi beş kez kazandı, dokuz maçta berabere bitti. Bu maçlarda toplam yüz yirmi bir gol atıldı. Kayserispor kırk beş gol atarken Trabzonspor ise yetmiş altı gol attı. Trabzon'da oynanan yirmi bir maçta on beşini Trabzonspor kazanırken ikisini Kayserispor kazandı. dört maçta da eşitlik bozulmadı.
yirmi bir maçta Trabzonspor elli üç gol atarken Kayserispor ise yirmi sekiz gole imza koydu. Trabzonspor'la Kayserispor arasında yarın oynanacak müsabaka saat on altıda başlayacak. Hakem Ümit Öztürk'ün yöneteceği müsabaka Bein Sport'tan naklen yayınlanacak. Türkiye üçüncü Lig birinci Grup temsilcimiz Talas Gücü Belediyespor sahasında İnegöl Kafkas Spor'la karşılaşacak. Sarı lacivertliler ligdeki beşinci galibiyetine imza atmak istiyor. Türkiye üçüncü Lig birinci grupta yer alan Talas Gücü Belediyespor yarın İnegöl Kafkas Spor'la sahasında karşılaşacak. Bu sezon oynadığı on bir maçta dört galibiyet, bir beraberlik, altı yenilgisi olan Sarı Lacivertliler yarın oynanacak maçı kazanıp beşinci galibiyetine imza atmak istiyor. Hazırlıklarını galibiyet üzerine kuran Talas Gücü Belediyespor, saha avantajını en iyi şekilde kullanıp puanını on altıya çıkaracak galibiyete erişmek istiyor. Talas Gücü Belediyespor'la İnegöl Kafkas Spor arasında Kadir Has Yan sahada oynanacak ve saat on dörtte başlayacak müsabakayı Melih Kurt, Yunus Yıldız, Tahir Yalçın hakem üçlüsü yönetecek. Talas Gücü Belediyespor geride kalan on bir haftada topladığı on üç puanla onuncu sırada yer alırken, rakibi İnegöl Kafkas Spor ise on bir maçta on yedi puan toplayarak kendisine altıncı sırada yer buldu. Bölgesel Amatör Lig'de sekizinci hafta maçları yarın oynanacak. Temsilcilerimizden Hacılar Erciyes Spor sahasında Malatya Spor'la Develi Gücü ise deplasmanda Kangal Termik Spor'la karşılaşacak. Bölgesel Amatör Lig on birinci grupta sekizinci hafta maçları yarın oynanacak. Hacılar Erciyes Spor sahasında Develi Gücü ise deplasmanda Kangal Termik Spor'la karşılaşacak. Temsilcilerimizden Hacılar Erciyes Spor sahasında grubun şampiyon adaylarından Malatya Spor'u konuk edecek. Saat on üçte başlayacak olan müsabaka Hacılar Fevzi Mercan Stadı'nda oynanacak. Ankara Bölgesi Hakemi Abdurrahman Faruk Avşar'ın yöneteceği maç A T V Kayseri ekranlarından da naklen yayınlanacak. dokuz puanlı Develi Gücü ise Sivas deplasmanına çıkacak. Kırmızı Siyahlılar yarın saat on üçte başlayacak maçta Kangal Termik Spor'a konuk olacak. Öte yandan grup lideri on iki Bingöl Spor sahasında Erzincan Ulalar Spor'la, ikinci sıradaki Bozok Spor'da sahasında Elazığ Aksaray Gençlik Spor'la karşılaşacak. Gruptaki bütün müsabakalar saat on üçte başlayacak.
Melikgazi Kadın Basketbol takımının Eurocup son otuz iki turundaki rakibi belli oldu. Sarı Kırmızılılar İspanya'nın takımıyla eşleşti. İlk maç Kayseri'de.
Kayseri'nin Hota'daki temsilcisi Melikgazi Kadın Basketbol takımının Eurocup'taki rakibi belli oldu. FIBA Eurocup Women F grubunu dokuz puanla ikinci sırada tamamlayarak son otuz iki takım arasına girmeyi başaran Melikgazi Basketbol takımı İspanyol ekibiyle eşleşti. Eurocup K grubunda oynadığı altı maçı da kazanarak klasman maçlarını lider tamamlayan İspanyol ekibi Movistar Estudiantes ile eşleşen Melikgazi Kadın Basket takımı ilk maçı on dört Aralık Perşembe günü Kayseri'de oynanacak. Bu maçın rövanşı ise yirmi bir Aralık Perşembe günü İspanya'da oynanacak.
Kayseri Süper Amatör Küme A grubu takımlarından Başakpınar Spor'da forma giyen Ömer Ağırbaş'a İl Disiplin Kurulu dokuz maç ceza verdi. Kayseri Süper Amatör Küme A grubunda bulunan Başakpınar Spor takımından Ömer Ağırbaş'a dokuz maç ceza verildi. Müsabakanın hakemine yönelik saldırıya teşebbüs eylemi ve küfür etmesi nedeniyle Ömer Ağırbaş'a dokuz maç ceza verildi. Kayseri İl Disiplin Kurulu yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde oynanan Yahyalı Spor Başakpınar Spor maçında Başakpınar Spor'dan Ömer Ağırbaş'ın hakeme karşı saldırıya teşebbüs eylemi ve hakeme karşı sövme eylemi nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk dört Taksim bir C, sekiz ve doksan beşinci maddeleri gereğince dokuz maç süreyle resmi müsabakalardan men etti. Efendim her zaman böyle şanslı olmayabilirsiniz. Sağlıklı, şanslı, kazasız bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle iyi akşamlar.